Merhaba ve hoş geldin. Sextus Empiricus, Pierre Pellegrin tarafından Pyrrhonian Eskizleri. Eskizler, şüpheci doktrinin bir özetidir. Mantık ve ahlakta Zeno veya Chrysippus'a karşıdır. Şüpheciler kendilerine Homeros, Yedi Bilge ve Xenophanes, Empedokles, Herakleitos ve Hipokrat'ı ata olarak adlandırırlar. Görüşler değişkendir ve şeylerin gerçeği gözden kaçar. Pyrrho, bilginin ta kendisidir. Milattan önce 365'te doğan Pyrrho, hiçbir şey yazmadı ve asla öğretmedi. Pyrrho'nun amacı etik, yalnızca dış dünyanın değerlerine kayıtsız bir tavırla elde edilebilecek mutluluktur. Felsefe, eylem içinde, yaşamının ta kendisi tarafından, fikirlerini yaydığı bir örnektir. Pyrrhon, Nirvana'nın takipçileri olan Jimnosofistler, çıplak sofist ile tanıştı. Dış dünyaya kayıtsız, düzenli bir hayat sürüyor, hayvanları yetiştirip pazarda satıyor ve başrahip oldu. Sosyal oyunun kurallarının kayıtsızlığın zirvesi olarak kabul edilmesi. Filozoflar arasında Pyrrho'nun itibarı. Kimse onu hor görmedi ve Epikuros haberini istedi. Bilginin olasılığı hakkında radikal sorgulama. Timon de Filiant, acil ve hevesli öğrenci. Pyrrho için, işler eşit derecede kayıtsız ve değerlendirilemez, karar verilemez. Görüşlerimiz ne doğru ne de yanlıştır ve bu nedenle görüşlere güvenmeyiz ve eğilimlerimiz olmadan, sarsılmaz olmalıyız. İşler zor. Bir kez kayıtsız duruma geldikten sonra, dilsizliğe veya mistik sessizliğe değil, dilin her türlü iddialı kullanımının askıya alınmasına, afaziye ulaşacağız. Bilge böylece ataraksiyaya, beladan özgürlüğe, mutluluğa ulaşacaktır. Pyrrhon yıllarca onunla kaldı. Sinoplu Diogenes'in bir Timon olsaydı, Sinizm ve şüphecilik benzer bir kadere sahip olurdu. Arsilaus, bilginin herhangi bir konuda telaffuz etmesin diye, herhangi bir olumlamanın, aksi bir olumlamanın karşısına konulabilir. Şüpheci, bir fikir olmadan yaşayacak. Sıradan sosyal yaşamın kurallarına uymaya dayalı normal bir varoluşa öncülük edecek. Kendilerini bize dayatan şeylerde duygulanımların ılımlılığı. Vaat etmeden umuda izin verin.
Tüm karşıtları kucaklayın. Nedensel ilke, sükûnete ulaşma umududur. Bazı şeyleri gizlemek için onay yok. Her şey belirsizdir. Zıtlıklar aynı şeye ait gibi görünüyor. Ben hiçbir şeyi belirlemem. Şüpheci ileri sürülen her şeyi reddeder. Gerçek basittir, gerçek birçok gerçek şeyin bilgisinden oluşur. Gerçek, tek bilgededir. Şüpheci tanrılara inanabilecek, Pyrrhon bir rahipti. Şüpheciler için yaşama sanatı diye bir şey yoktur. Sağduyu bir erdemdir ve erdeme yalnızca bilge adam sahiptir. Hiçbir şey öğretilmiyor. Şüpheci insanlığı sever. Şüpheciliğin sonu mutluluktur. Duyarsızlıktır, belanın olmamasıdır. Sextus'a göre, sükûnet tesadüfen, rızanın askıya alınmasını takip eder, sürekli ıstırap yokluğu ve ruhun sakinliği. Şüpheciler, kelimenin olağan anlamıyla bir okul oluşturmazlar, ancak kurucu bir ustanın doktrinine bağlı olduklarını varsayarlar. Şüpheci olmak, doktrin değil, bir davranış meselesidir.